Hep başa geri dönüyorsan, nafile beni soruyorsan, sorma, kendini boşa yorma.
Alya!
Bak sana kapalı bu yollar, sanma hep iyi bir sonlar, sanma boş yere bana kal.
Bir oğlum vardı ya. Ben ailemi kaybettim, kocamı kaybettim. Bir oğlum vardı ya. O benim yaşama sevincim, her şeyim. Beni ayakta tutan tek şey. Onu da aldınız elimden. Siz affedilmezsiniz, sen affedilmezsin.
Zaman ödemez kefaretini, sanma siler gidişini.
Kalbim attığı sürece seni asla affetmeyeceğim.
Hiçbir söz dilinde dönen unutturamaz ihanetini.
Nereye gideceksin?
Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kollarına, asla deme asla, dönmem, dönmem.
Ne olur çık. Kapıda mı yattın, hayırdır? Sen niye böyle iyilikler yapmaya çalışıyorsun? Sevemiyor musun? Aşık olamıyor musun?
Aşık olmak öyle kolay bir şey değil.
Hep sana çıkıyor bu yollar, İnan kader diye bir şey var.